Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Bugün Öğretmenler Günü için söz almış bulunuyorum. 24 Kasım olmasına rağmen meclisimizin son günü olduğu için ayında anmak gerekiyor. Sözlerime başlarken başkomutanımız olduğu kadar baş öğretmenimiz de olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde nesiller yetiştiren tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü buradan bir kez daha kutluyorum. Bu eğitim neferlerinin fedakarlıklarına dikkat çekmek, onlara olan şükranlarımızı dile getirmek için buradayım. Bir pandemi geçirdik. Beykozlu öğretmenlerimizin, bu neferlerimizin öğrencileriyle olan bağlarına bizzat şahit oldum. Takdirle buradan anmak istiyorum. Beykoz'un öğretmenleri bizim çocuklarımızı yetiştiriyor. Neden yetiştiriyor? Sadece bilgi aktarmak için değil. Onların aynı zamanda karakterlerini inşa ediyor. Ufuklarını açıyor. Geleceklerini şekillendiriyor. Yol gösteriyor. Topluma faydalı insanlar olarak yetişmesini sağlıyorlar. Bir kılavuz gibi aynı. Öğretmenin önemi hepimizin hayatında çok değerli. Ailemizden sonra, annemizden, babamızdan sonra en çok rol modelimiz öğretmenlerimiz. Hepimizin hayatında değerli öğretmenler var. Benim mesela annemin babası Beykoz Ortaokulu'nun 8 sene müdürlüğünü yapmış. Bugün yaşları 70 yaşının üzerinde olan herkesin tek ortaokul olduğu için müdürü ve tarih öğretmeni. Kozmik Osman'ın torunuyum ben. Onun için söz aldım biraz. Benim eşim de öğretmen, kayınvalidem öğretmen, annem bile öğretmen. Bir öğretmen çocuğuyuz yani. Onların ne fedakarlıklarıyla çocuklarına eğitim verdiğini, çocukları için neler yaptığını bizzat şahidi olarak bugün onları da anarak söz aldım. Fakat aralarında bir tane daha var ki hepimizin, Beykoz'un yüreğine işlemiş, spor salonunun ismi bile Recep Şahin Köktürk hocamızı anmadan olmaz. Şahin hocamız, evet, dehşetli bir beden eğitimi öğretmeniydi. Uzun yıllar Beykoz Ortaokulu'nda başladığı görevine Ferit İnal Lisesi'nde devam etti. Herkesin hayatına bir kere dokunmuştur. Bana öğretmenlik şöyle yaptı. Emekli olduğu zamanlarda Emekli olmadı. Beykoz'un çocuklarına bir sürü yarışmalar, şiir yarışmaları, işte resim yarışmaları, bir sürü bir sürü aktivite yaptı. Ölene kadar çalıştı bu adam. Buradaki Beykoz'un çocukları. Hepimize dokundu. Benim bu kürsüde bu kadar rahat konuşuyor olmamın bile sebebi odur. Çünkü o yarışmaların çoğunun ödülünü zorla bana verdirttirirdi. Ben de çıkar 150-100 kişinin önünde bacaklarım titreyerek konuşurdum ilk zamanlarında. Böyle de bir katkısı var. Beykoz'un vefatının ardından büyük izler bıraktığı için hocamızı buradan tekrar anıyorum. Biz Beykoz Belediyesi olarak ilçemizdeki eğitim kalitesini arttırma sorumluluğunun bilincindeyiz. Öğretmenlerimizi daha iyi fiziki ve sosyal şartlarda görev yapmasını, mesleki gelişimlerine destek vermek en önemli önceliğimiz. Onlar çünkü Beykoz'da olmayabilir. Onlar dışarıdan gelmiş olabilir ama bizim çocuklarımızı yetiştirecekler. Dolayısıyla bu günümüzün ekonomik şartlarında öğretmenlerimizin üzerine biraz daha fazla bize sorumluluk düşüyor, belediyemize, hepimize. Onlarla ilgili iyi projeler, onları rahat ettirebilecek her şeyi burada yapmayı tavsiye ediyorum. Buradan dile getiriyorum. Tabii şöyle bir motto da geçmeden olmayacak. Günün mottosu şöyle. Dini diyor tilkiden öğrenen tavuk çalmayı sevap zanneder diyor. Şahin hocamız demişti. Velhasılı bu vesileyle ebediyete intikal eden özellikle şehit öğretmenlerimiz başta olmak üzere, Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere, bütün emektar öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü buradan kutlarım. Teşekkür ederim.
Gökhan Bey, biz teşekkür ederiz.